Her şey sayenin sayesinde.
Anadolu'nun lezzet duraklarını ekrana taşıdığımız İşte Vizyon'da bu hafta Çanakkale Biga'dayız.
Domates ve biberiyle bildiğimiz Çanakkale ve Biga, aynı zamanda kırmızı eti ve köftesiyle meşhur bir bölgemiz. Biga'da yaklaşık 50 yıldır aynı damak tadını koruyan köfteci Akif, bölgenin öne çıkan lezzet mekanları arasında yer alıyor.
Dedem 1955 yılında bu işe başlamış. 1968 yılında babam devralmış. 68'den sonra da 50 yıldan beri işletiyoruz. 49-50 yıl oldu. O yüzden Köfteci Akif, babam çalıştırdığı için. Bizim menümüzde meşhur olan köfte var sadece. Köfte Biga'mızda çok tercih edilen bir lezzettir. Yanında yoğurdumuz çok meşhurdur. Peynir tatlısı ona keza çok güzeldir. Biga'mızın zaten eti çok meşhurdur. Dışarıya, özellikle İstanbul'a çok gider Biga eti. Türkiye'de çok ünlüdür aslında. Bize gelen insanlarımız etin lezzetinin farkına varıyorlar zaten. Tekrar tekrar geliyorlar sağ olsunlar. Etin kendi lezzeti ön plana çıkması gerekiyor. Baharat konulduğu zaman işte midesinden rahatsız olan müşterilerimiz olabiliyor vesaire. Herkes her çeşit baharatı sevmiyor. Biz dolayısıyla eti ön plana çıkartıyoruz. İçerisine sadece tuz koyuyoruz. Hani ekmek ve soğan var zaten, o köftenin olmazsa olmazı. Ama onları da az miktarda, hani yok denecek kadar bir miktarda koyuyoruz.
Etin kendi lezzetinin kaybolmaması için köftelerinde baharat kullanmayan işletme, pişirmede lezzet unsuru olarak meşe odununu tercih ediyor.
Sabah gidiyoruz 8.30'da kasaba. İşte hayvanın belirli kısımlarından belirli oranlarda karıştırıp içerisine sadece tuz, ekmek ve soğan katıp yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra şekil veriyoruz. Şekil verdikten sonra o gün içerisinde o köfteleri satıyoruz. Köftenin yanında garnitür olarak soğan. Tabii köftede olmazsa olmazdır soğan. Domates var, yeşil biber kullanıyoruz. Bu kömür ateşi meşe odunundan yapılan mangal kömüründe pişiriyoruz. Onun tabii ayrı bir lezzet katıyor.
Baba Akif Canbaz'ın yönetiminde alanında uzman bir ekibin hizmet verdiği mekanda yemek sonrası peynir tatlısı da tatmak mümkün.
Ekibin başı şu anda hala babam. Şu anda hala 62 yaşında ve 50 seneden beri bu işi yapmamıza rağmen gidip kasaba her sabah başında durup eti seçerek özenle alıyor. Ondan sonra burada mangalda duran ustamız tabii ona keza 15 yıldır bizle birlikte. Diğer şeflerimiz, ustalarımız 20 sene, 25 sene, 30 sene bizle beraber olan abim var diyeyim. Bu mekan 120 kişiyi ağırlayabiliyor. Asma katımız var, aile yeri gibi kullanıyoruz. Peynir tatlımız çok meşhur. Kaymakla beraber servis ediyoruz. İlk hedefimiz kendi çiftliğimizi kurabilmek. Yani bu hayvan ırkları değişik değişik olduğu için gün gün lezzet ayrımı yaşayabiliyoruz. Yani aynı ırk ve aynı beslenme tarzıyla yetişen hayvanlar üretmek adına bir çiftlik istiyoruz öncelikle. Ondan sonra çiftliğimiz vesaire olursa ondan sonra şubeleşme arkasından gelebilir.
Jeotermal kaynaklar bakımından Avrupa'da ilk sıralarda bulunan Türkiye, özellikle son yıllarda gerçekleşen yeni tesis yatırımlarıyla bu alanda ciddi gelişim trendi yakaladı.
Çanakkale'nin Ezine ilçesinde Alexandria Troas antik kentinin kalıntıları arasında bulunan tarihi Kestambol kaplıcaları, içerdiği mineral yoğunluğu nedeniyle dünyanın sayılı termal kaynakları arasında yer alıyor. Tarihi geçmişi M.Ö. 310 yılına kadar uzanan kaplıca, kendi doğal ekosistemi içinde oksijen zengini havası, denizi ve tarihi ören yerlerine yakınlığıyla hem tatil hem de sağlık isteyenlerin ilgi odağı oluyor.
Burası Türkiye Ekonomik ve Kültürel Dayanışma Vakfı ile Hekimler Birliği Vakfı'nın kurmakta olduğu üniversitenin bir birim olarak burayı düşündük. Ve Ankara'ya 720 kilometre mesafedeki bir yere geldik, yatırım yaptık. Burası bizim için çok önemli bir yer. Çanakkale'nin de incisi. Bizim buradaki amacımız üniversitenin bir birimini burada faaliyete geçirmek ve hizmet etmek. Amacımız bu.
Tesisimiz bizim 42 oda kapasiteli. 42 odamızda 90 yatak kapasitemiz var. Toplam 22 bin metrekare alana kurulmuş olup misafirlerimize hizmet vermekte. Odalarımızda bizim termal küvetler bulunuyor. Sıcak ve soğuk kaplıca suyu bulunmakta. Aynı zamanda iki tane kapalı termal havuzumuz bulunmakta bizim. Bayanlar ve erkekler ayrı olmak üzere. Misafirlerimiz odalarında sıcak ve soğuk kaplıca suyunu karıştırmak suretiyle kendilerine kür hazırlayabildikleri gibi İsterlerse havuzları da konakladıkları süre zarfında kullanabiliyorlar. Bütün odalarımızda sıcak ve soğuk kaplıca suyu bulunuyor. Aralarındaki fark tamamen küvet ve termal küvet itibariyle farklılıklar oluşuyor ve konum itibariyle farklılıklar oluşuyor. Tarihi Kestanbol kaplıcaları bozulmamış bir doğaya sahip. Bunun yanında misafirlerimiz daha çok kendilerini kuş cıvıltılarıyla yeşil ve mavinin buluştuğu bir noktada bulabiliyorlar.
Bu kaplıcanın bir özelliği mineral yoğunluğu açısından hem ülkemizde hem dünyada sayılı kaplıcalardan 22 gram litrede mineral yoğunluğu var. 1984 yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi bu alanda bir çalışma yapmış ve onların raporlarından öğrendiğimiz kadarıyla bir özelliği de radon gazının radon yoğunluğu olması. Radon da biliyorsunuz kanser tedavisinde kullanılan bir argüman. Bu yüzden bu kaplıca özellikle iyileşmeyen yaralarda, çoğu kaplıcada olduğu gibi cilt hastalıklarında, romatizmal vakalarda, sindirim vakalarında içilmesi halinde, su içilebilir aynı zamanda, içilmesi halinde mide yaralarında, kalın bağırsak, ince bağırsak yaralarında ve safra iltihaplarında etkili olan bir su özelliği var.
Bu haftada İşte Vizyon programının sonuna geldik. Haftaya iş yaşamının içinden birbirinden farklı konu ve dosyalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Saye Home'dan yeni ürün puzzle koltuk. Aradığınız her şey Saye'nin sayesinde.